Evet, ishal bir hastalık belirtisi olabilir. İshal, sindirim sistemindeki bir sorun nedeniyle dışkının sıvı ve sık olarak geçirilmesi durumudur. Birçok farklı hastalığın veya durumun belirtisi olabilir. Enfeksiyonlar, virüsler, bakteriler veya parazitler sindirim sisteminde enfeksiyona neden olarak ishale yol açabilir. Örneğin, rotavirüs, norovirüs, salmonella, E. coli gibi patojenler ishale sebep olabilir. Gıda zehirlenmesi, bozuk veya kontamine gıdaların tüketilmesi sonucu ortaya çıkabilir. Bu durumda, genellikle kusma, karın ağrısı ve ateş gibi belirtiler de eşlik edebilir. Besin intoleransı, bazı insanlar süt ürünleri, laktoz, gluten gibi maddelere karşı hassasiyet gösterebilir ve bu durumda ishal ortaya çıkabilir. Irritable bağırsak sendromu, IBS, sindirim sistemi ile ilgili kronik bir durum olup, ishal, kabızlık, karın ağrısı gibi belirtilerle kendini gösterebilir. İnflamatuar bağırsak hastalıkları, İBH, Crohn hastalığı veya ülseratif kolit gibi bağırsakları etkileyen iltihabi durumlar ishale yol açabilir. Antibiyotik kullanımı, antibiyotikler bazı durumlarda bağırsak florasını etkileyebilir ve ishale sebep olabilir. İshal, vücuttaki birçok farklı durumun bir belirtisi olabileceğinden, şiddetli veya uzun süreli ishal durumlarında bir sağlık profesyoneline danışmak önemlidir. Tedavi, altta yatan nedenin tanımlanmasına bağlı olarak değişebilir. Özellikle susuzluk ve elektrolit dengesizliği gibi durumlar ishale bağlı olarak ortaya çıkabilecek sağlık riskleridir. Bu nedenle sıvı alımına özen göstermek önemlidir.